Dostlar herkese selamlar. Bugün sizlerle Money Train 4 oynayacağız. Para treni. İlk defa oynayacağız. Biz de şöyle oyunu keşfedelim bakalım dostlar. Yerliler merler var. Görseller güzel gözüküyor. Şöyle bir satın allara bakalım. Evet. 300 TL'lik spinle başlayalım, oynayalım bakalım. Oyunumuzu şöyle bir görelim. Cowboy temalı, yeni nesil bir cowboy temalı bir oyun. Tebrikler diyor, bonus tetiklendi diyor falan filan. Bakıyoruz, evet. Haydi bakalım dostlar, başlıyoruz. Bam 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 bam. 11x'imiz var. Güzel. 26x. Vay vay vay. 36x var. Bir şeyler çıkaralım şuradan. Evet, çarpanlarımız çok güzel. 56x dostlar, gayet güzel. 56x. Büyük kazancı buluyoruz. Mega kazanç. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bam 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 bam. Evet, güzel fakat yeterli değil. Devam edeceğiz. Spinlerimizi birazcık yükseltebiliriz. Şöyle 900 TL'lik yapalım. İkinci oyunumuza başlayalım. Bakalım bu sefer nasıl bir oyun olacak? İnşallah gene bol çarpanlı, bol kazançlı bir oyun olur diyoruz. Evet, sniper'ımız da var. Pair geliyor. Oy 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 oy. Oy oy oy. Çarpanlarımız çok güzel. Buradan parayı bulalım. Buradan parayı bulalım. Çarpanlar boşa harcamayalım dostlar. Hazır böyle. Oy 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 oy. Oho, 121x. Kollek. Oo, iki pair daha geldi. Hadi be, hadi be, buradan vuralım. Buradan vuralım artık. Geliyor. 560x. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Çarpanları katlıyoruz. Of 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 of. Dostlar gelecek gelecek, buradan bir şeyler gelecek. Koyacağız, inanıyorum. İnanıyorum koyacağız. Acayip bir çarpana sahibiz. Vay. 2613x. Vay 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 vay. Şu ana kadar gördüğüm of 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 dostlar böyle bir şey yok. Şu ana kadar gördüğüm en büyük çarpanı buldum galiba. Aman Allah'ım. Vay arkadaş. Belliydi böyle bir şey olacağı. Belliydi böyle bir şey olacağı. Oho. Vah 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 vah. Acayip oldu ya. Vay arkadaş, bu nasıl bir kazanç ya? Bu nasıl bir kazanç? İşte oyunu tanıtalım derken açıkçası ben de ilk defa oynadım oyunu. Vay arkadaş ya, vay arkadaş. Ulan amma kazandık be. Vay vay vay. Oyunumuz harika dostlar. Para treni Money Train 4 harika. Bayıldık bayıldık bayıldık. 4390x. Vay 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 vay. Evet dostlar, diyorum ki tadında bırakalım bu kadar kazanmışken keyfinde tadında yerinde bırakalım. Harika bir oyundu. Çok güzel kazandık. Şimdilik bizden bu kadar diyorum. Başka yeni oyunlar keşfedeceğiz. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere dostlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.